Geçen hafta söylemlerim biraz beni dolmuşa getirdiniz. Bir soru sordunuz bana. Başkanımı üzdüm. Hacıosmanoğlu'yu. Federasyon başkanımı üzmek istemiyorum. Bana not attı. Ben buna not atmak istemedim ama söylüyorum, seni kandırıyorlar. Camialarda bir taraf olma. Sen tarafsızsın. Hepsinin üstündesin. Federasyon başkanı önemli bir yer. Sen düzgün bir adamsın, delikanlı adamsın. Etrafında seni dolmuşa getirip bazı beyanlar vertirirler. İlk düğmeyi sana yanlış bağlatıyorlar. Alttaki düğmeyle seni dövüştürüyorlar. Sizin başkan olarak buraya girmenizi, bunu niye söylüyorum? Bu futbol adamı olarak söylüyorum. Yani bugün maç kazanmış olabiliriz. Hiç değişmiyor. Yani bizim oyunun düzeni bozmak için her şey yapılıyor. İnsan sinirleniyor, oyuncu sinirleniyor, hata yapmaya başlar. Sonuçlar ayrı bir şey. Yani hakemler de haklı var. Diyor ki, hocam diyor, biz kötü niyetli değiliz. Tamam diyor, doğru diyorsun diyorum. İyi niyetlisin ama yanlış yapıyorsunuz. Yanlış da hep bizim aleyhimize oluyor. Ben kötü niyetli demiyorum ki. Şimdi VAR sistemi yoksa siz varsınız kulübedekiler, kenardakiler, dördüncü hakem var. Yani bu bakımdan söylemeye çalıştığım şey, federasyon başkanı bir kulübün haksızlığa uğramışsa diğer kulüpleri töhmet altına bırakan beyanat vermemesi gerekiyor. Ben başkana üzülüyorum yani, seviyorum da onu. Delikanlılığını biliyorum, dürüstlüğünü biliyorum ama yanlış yaptığınız zaman o zaman hata yapmaya başlıyorsunuz ki hakemler de bundan etkileniyor. Yani en ustası da en zayıfı da. Bugün hakemin konusuna girmek için söylemiyorum. Bunlar düzeltilmesi lazım. Yani geç kalmadı, başkan zaten beyanat veriyor, diye yönetim kurulu veriyor. Ya kazanmışsın şu maçta, ben niye hakeme konuşuyorum? Veya hakemleri niye konuşuyorum? Hakemlerin kötü niyeti yok ama yanlış yaparsa da aynı yere gelmiş olur. Yani bir hazineye kapısına bir bekçi koyuyorsunuz. Çok dürüst adam, hazine çalınıyor. Bir sahtekar koyuyorsunuz, üçkağıtçı olduğunu biliyorsun, yine çalınıyor. Ya ben hazineyi korumak istiyorum ya. Bana ne kim olduğu kapıda. Hazineyi elimizden almayın yani. Bu bir sermaye, bu gidiyor. İlgisizlik, güvensizlik artar. Bunda federasyon başkanı, benim de, bütün antrenörlerin de, oyuncuların da, yönetimlerin de hepsinin sorumluluğu var. Yani geçen de konuştuk işte, kendi menfaatin olduğu zaman bugün biz kazandık. Yani bir şey konuşup da hakeme girmek istemiyorum ama bir yanlış varsa ve bu devam ediyorsa aynı yanlışta duvara toslamamız doğrudur. Katılıyorum yönetimin ifadesine. Geçen hafta 3 gün evvel 120 kilometre. Rizespor bizden bir gün önce oynadı. Biz bir gün sonra oynadık. Çarşamba oynadık. Şimdi 20.30'da oynadık. İskenderun maçını 1'de oynadık. Oralara hiç girmiyorum. Ben onları dedim ya, yazıyoruz yani sonra lazım olur bize. O taraf, ama akan dediği zaman akan sular durur ya. <laughs> Biz de öyleyiz.